Boş çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir iki tane böyle aksiyon versene, vurdursana.
Takip de yok.
Takip yok. Evet. Bir kez daha attık. Bir vurdur şöyle.
Yine boş çekiyoruz. Takip eden balık da yok.
Şöyle gerdir. Geliyor.
Evet.
Arkasında küçük.
Arkasına.
Atlayamadı.
Başka bir yerde deneyeceğim şimdi.
Dene bakalım, şu aşağı doğru salla.
Şöyle.
Ben oltamın ucunu çekeceğim zaten.
Takip var, evet.
Takip var. Küçük mü?
Yo, orta boy ya. Şurada güzel balık oluyor ya.
Orada tam bak köpüğün bittiği yer zaten.
Evet. Evet geldi. Oo, bayağı güzel.
Evet geldi. Çok güzel. Çok güzel.
Bayağı güzel, bayağı güzel Mali.
Çok güzel. Çok güzel. Evet. Recep biraz sakin çekiyoruz. Ben çekileyim mi buradan biraz?
A ağzına çaktırıyorum.
Çaktır çaktır. Çok şey.
Kanka balık bayağı güzel ha.
Evet. Çok iyi.
Sanırsam
Kalamayı biraz sıkabilirsin getiremiyorsan.
sanırsam porsiyonluk var.
Oo çok güzel. Porsiyonluk bir balık. İnşallah kaçmaz.
Kaçma kaçma.
Kaldır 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 kaldır. Kaldırayım mı ben?
Dur dur.
Ne yapayım ulan şu? Ula ula ula.
Bu şekilde Umut'un beynine çaktıydım ben geçen gün.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs>